Bu hangi ay? 15 Nisan 2023 Bilim Çocuk Dergisi.
Evet.
Bilim Çocuk Dergisi'nde neler var? Tabii ki 23 Nisan olduğu için 23 Nisan'la ilgili bir sürü görseller var. Anıtkabir, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Anıttepe, Eski Büyük Millet Meclisi ve Kız Tepesi.
Kısmı.
Kısmı. <laughs> Evet, şimdi bakalım burada neler var. Ankara Kalesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Nallıhan Kuş Cenneti, Beypazarı Evleri ve Gordion Kral Midas Tümülüsü. Evet. Evet, yanımızda başka şeyler de var. Yine bir sürü kart var. Eğlenceli bir sürü kart var. Bilim Çocuk kartları. Bu kartları tabii biz çıkardık. Her zamanki gibi yanına bir de kartı kutusunu da vermişler. Bu kart kutusunu da yırtmamız gerekiyor. Yırtıp kutu yapıp bu kartların hepsini içine koymamız gerekiyor. Ama bu şimdilik dursun. Asıl görevimiz başka bir şey. Bakalım burada neler var. Evet. Ankara'nın özelliklerini gösteren bir harita var. Şöyle bakarsanız keçisi, tavşan, tavşan mı? Ankara tavşan diye tavşan mı? Ne biçim? Dik kulakları ve upuzun kolları olan bu tavşanların kulak uçlarında birer tutam uzun püskül bulunur. Kılları yılda 4 santimetreye kadar uzar. Hafif ince sıcak tutma özellikleri bu kıllardan çeşitli giysiler üretilirmiş. Ses dalgalarını geçirme özelliği nedeniyle havacılık alanında kullanılırmış. Çok ilginç, ilk defa gördüm. Evet, kedisi var, domatesi varmış. Ayaş domatesi. Böyle güzel bir Ankara haritası var içinde. Evet, şimdi bir şey daha vardı. Bizim asıl, asıl hedefimiz. Bunlar 23 Nisan şapkası.
Evet.
Şimdi 23 Nisan şapkalarını yapacağız. Bakın böyle yırtma yerleri var. Hepsini çıkaracağım ama sonra nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Galiba resmi vardı. 64. sayfada. En son sanırım en son sayfa 64. Şöyle bir şapka yapacakmışız. Ben bunu unuturum ama önce şapkamızı yapalım sonra. A ve B parçaları kartondan ayırın. Ya hepsini ayıracağız işte. Bakalım. Şöyle.
Ayarak.
Bunları önce bayrağı yapalım. Bayrağı önce çıkaralım bayrağımızı. Türk bayrağımızı bir yere bırakalım. Sonra Evet, buyur sen bayrağa dikkat et.
Bana ver.
Ben de şapkayı çıkarayım. Böyle.
Bayraklar.
Bayraklar. Sonra şapkamızı böyle tırtıkları var. Onu çıkardım. Şurada da yine tırtıklı bir yer var. Tabii bunlarla nasıl bir şapka çıkacak tam emin değilim ama yani inşallah çıkar. De şapkanın üstünde de ağaçların ne işi var? Yani bir sürü de ağaç çiçek var. Onda işte Sayın TÜBİTAK yapımcılarımızın hayal gücü.
Baba bak.
Bakalım bu böyle bir şey miydi ya? Ağaçlar mı? Resme tekrar bakalım da burada çiçekli bir yer var. Burada ağaçlı bir şey var. Pek tamam değil gibi yani. Tamam değil gibi. Bunu da mı kullanıyoruz?
Bunu da kullanıyorum.
Bu neymiş?
Bir tane daha bayrak.
Şapka 2. 64. sayfada Nisan şapka 1, şapka 2.
Bir tane daha olacak bak.
İyi de burada bir şapka resmi var.
Bir tane daha.
Ha, kafamız karıştı. Dur bakalım. Ha, bu da onun önü. Baksana. Bu kelebekler şapkanın önüne benziyor. Bulut da var orada. Bulutlar da var. Bak resimde bulutlar da görünüyor. Şurada bulutlar ve çiçekler de görünüyor. Bakalım nasıl bir şey çıkacak vallahi. Evet, sen bunları, balonları, ağaçları çıkar yavaş yavaş. Ben de buradan bak.
Ben de.
Evet, burada bir bayrak daha var. Onu da sana getiriyorum. Tamam mı? Hoppa.
Bir bayrak daha var.
Bayrak böyle bir bayrak daha var. İyi de ben hiç anlamadım bu resim. Resim çok küçük koymuşlar. Sayın TÜBİTAK yetkilileri, buradan size sesleniyorum. Lütfen bu el işlerini daha çok arttırın.
Al sana bir bayrak.
Çocuklarla güzel güzel oynuyoruz.
1, 2, 3,
Bunlarla tabii diğer kartları hepsini onlara söktürdüm ama bu kısmı biraz zor gibi.
Ben de var.
Yaşları yetmiyor galiba. Biraz o yüzden kendim yapıyorum ama.
Anne bayrağımız var.
Evet, şimdilik
1, 2, ve 3.
hiçbir şey <laughs> kartları çıkarmayalım boş yere.
Abo! Bak!
Evet, bak oklar çıktı.
Anne bu.
Ok gibi bir şey ama bu da pek anlamadım. Bunu nereye takıyoruz? Çünkü resimde yok bak. Resimde öyle bir yer yok. Nasıl duruyor da hiç belli değil.
Baba bak.
Bu oklarla galiba.
Baba bak.
Evet, bayrak. Bayrağa dikkat et düşmesin. Sende dursun. En son bayrağı şapkamızın üstüne takacağız, tamam mı? Oo, evet şimdi.
İki Bilmiyoruz.
Bilmiyorum ki, resimde bir tane var gibi ama iki tane mi var acaba ya? Şapka 1, şapka 2 yazmış. İkisini de aynı sayfaya göndermiş. Ama sayın yetkililer, bulamıyoruz yani şapkanın devamını.
Baba bu da Orada bu acı.
Evet, onu oradan söktük. Şimdi bak böyle elimizde neler var. Önce bir bakalım.
Ha bu da.
Evet bak bu var, bu var.
Bir tane alabilir miyim?
Hayır hayır, şimdi bunları birleştirip bayrak şapka yapacağız. Bak şimdi bunlardan şapka olur mu? Bunu da ver. Böyle. Bunlardan nasıl bir şapka olacak çok merak ediyorum. Başka bir şey daha vardı. Bir de o tırtıklı bir uç daha vardı.
Bayrak.
Şu. Bunlar bir işe yarıyor mu ya? Bakalım resme tekrar bakalım. Ağaçları yapıştırmışlar. Burası böyle dönüyor. Allah Allah.
Bak dede.
Şapkayı da böyle koymuş galiba. Böyle koymuş mu?
Ali bak dede.
Evet. Burası benzeyebilir. Şöyle. Şapka ucu böyle gibi.
Ali bu dede dada.
Aa evet bak arkası da. Aa bak arkasına bakınca belli oluyor. A diyor.
Baba bu bu.
A nerede? Bak bunları yapıştırıyoruz.
Nerede?
Ama bizim yapıştırıcımız yok. Burayı böyle yapıştırmamız gerekiyor ve burayı da böyle yapıştırmamız gerekiyor. Şöyle. Bak bu da B.
Bu B.
Burası A, burası B. Uh-oh.
Baba.
Bu da B çıktı ya.
B çıktı ya.
Neyse bu A bence böyle.
Bu da çıktı ya.
Sonra bunları böyle birbirine geçir. Mecbur kalacak böyle yani.
Baba.
Tutkalı hazırlayıp bir daha videoya geleceğiz.
Baba ben de.
Dur dur. Yok diyeceğiz. Evet arkadaşlar, biz biraz hazırlıksız yakalandık bu şapka için. Çünkü şapkanın toplanması için tutkal veya çift taraflı bant, aslında tutkal gerekiyor. Çünkü çift taraflı bant olmaz. Şu tırtıkları yapıştırırken tek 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 yapıştırmamız gerekiyor. O yüzden şimdilik bu kadar yapamadık. Bir sonrakinde bakalım yapabilecek miyiz?
Bak.
Hoşça kalın.
Baba ben.